Devremizde özdeş lambalar var. Yani dirençleri eşit. Anahtar kapat. Anahtarı kapatınca lambaların parlaklığı nasıl değişir? Öncelikle anahtar açıkken pilden bir akım çıkar. Devreyi dolaşır. K'dan geçer. Bu K'dan geçen akım anahtar açıkken L'ye uğramaz. M'den geçer. Şimdi anahtarı kapatırsak ne oldu? Buradan geçen akım 2'ye bölündü. 2'ye bölündüğü için M'deki akım azaldı. Ondan sonra K'daki ise değişmedi derseniz arkadaşlar yanlış düşünmüş olursunuz. Anahtarı kapattığımızda tamam, buradan geçen akım 2'ye bölünüyor fakat anahtarı kapattığınızda devrenin eşdeğer direnci değiştiği için pilden aynı akım çıkmıyor artık. K'dan geçen akım değişmiştir. Onun için bu tip sorularda arkadaşlar, en sağlamı devrenin eşdeğer direncini bulmaktır. Eşdeğer direncini bulup pilden çıkan akım değişiyor mu değişmiyor mu onu yakalamanız lazım arkadaşlar. Bakın, anahtar açıkken devrede gördüğünüz gibi iki tane lamba var. İki tane lamba, şu gitti. R, R da toplam direnç 2R oldu. Anahtarı kapattığımda R, R, R bölü 2, R bölü 2, R daha devrenin eşdeğer direnci 3 bölü 2R olmuş oldu. Direnç azaldı. Direnç azaldığı için akım artmış oldu ve oranlarsak V eşittir I çarpı R'den. Şimdi başlangıçtaki direnci 2R, sonra direnç 3R bölü 2 oldu. Pil aynı pil olduğu için ben bunları 6'da eşitlersem arkadaşlar. Bakın buradan 3i geçerse buradan 4i geçmesi lazım. Potansiyeller 6'da eşitlenmiş oluyor. Diyeceksiniz ki anahtarlar açıkken demek ki şuradan 3i'lik akım geçiyordu. Anahtarı kapattığımda ise artık direnç azaldı, akım arttı. Artık pilden 4i'lik akım geçiyor. 4i'lik akım kollara ayrıldı. 2i, 2i. Dolayısıyla K'dan geçen akım arttığı için parlaklık arttı. L'den geçen akım azaldığı için parlaklık azaldı. En garanti yöntemi budur arkadaşlar. Bir devrede anahtar vesaire devre değişiyorsa anahtarı kurcaladığınızda devrenin eşdeğer direnci değişebildiği için mutlaka akım kıyaslamanız lazım.